Birlikte.
Evet, pijamalarımızı giydik, değil mi?
Evet, yıllar sonra annem tekrar yanımda videolarımda.
Evet. Bugün ne çekiyoruz?
Arkadaşlar benim Funda teyzemin oğlu Atakan abim nereye gitmişti?
Kıbrıs'a.
Bayağı 5 keredir arkadaşlar unutuyorum. Kıbrıs'a gitmiş.
Evet.
Benim ruhum duymamış bundan tabi. Söylemiyorlar bana.
Ama sürprizle döndü.
Evet. Bana şöyle bir <laughs> Dubai kutusuyla gelmiş. Juva. Juva.
Juva markası. Evet.
Evet.
Deneyeceğiz şimdi, çok merak ediyorum. Denemediğimiz Dubai çikolatası kalmadı.
<laughs>
Envai çeşit A, B, C, C, D, E, F, G markalarını, bütün Dubai çikolatalarını denedik. Bir de Kıbrıs'tan gelen çikolatamızı deneyeceğiz. Bakalım. Hadi bakalım. Açalım artık. Açıyorum.
Ama gülün. Dur makas getir.
Ha? Yok, makasa gerek yok. Şuradan şöyle yaparsak.
Tamam.
Evet, yatmadan önce bol kalorili.
<laughs>
Sabah bu arada çok erken kalkacağımız için tabii videoyu bugün kısa tutmak zorunda kalacağız. Değil mi?
Evet, zaten 3 dakikamız var anne.
Evet.
Hızlıca hemen yapmamız lazım.
Açıyoruz. Böyle. Kuşumuz da bu arada cik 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 ötüyor.
<laughs>
Bunlar ne yapıyor bu saatte diyor. Ya da bana da çikolata verir mi diyor acaba.
Bekle, şimdi ses çıkacak mı ona bakacağım. Çıkmadı.
Ne çıkacaktı içinden?
Ya içinden böyle dolgunun çıktığını hissedebilecektik.
Şöyle, evet.
<laughs>
Evet, denediğimiz 780. Dubai çikolatasının <laughs> tadına bakıyoruz. Artık Türkiye sınırlarını da aştık. Kıbrıs'tan gelen.
Ay, gözüm anne. Karnım ağrıdı.
Evet, puanla bakalım.
Arkadaşlar,
Çikolatası çok güzelmiş.
çikolatası güzel. Kreması da güzel ama kadayıfı az koymuşlar. Kadayıf az.
Evet, kadayıfı az.
Şöyle göstereyim.
Ama çok lezzetli.
Da.
Güzel. Aslında baktığımızda Antep fıstıklı çikolata. İşte ürün çeşitlendirmesiyle, satış taktiğiyle yapılmış bir çikolata. Çok da merak edilmeye gerek yok aslında, değil mi?
Var.
Evet, tabii biz bunu bu gece bitirmeyeceğiz. Çünkü birazdan uyuyacağız.
Evet, önce ben.
Evet, tadımı da yaptık.
<laughs>
Artık iyi geceler dileyebiliriz.
Ulan. <laughs> Anne ya.
Ağzımızda çikolata varken konuşmayalım. Evet. İyi geceler arkadaşlar.
<laughs>
Görüşürüz.
Arkadaşlar burada abone olup like etmeyi unutmayın. De bildirimler için. <laughs>
Görüşürüz.
Evet, şekerciklerim.